Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Surge'ü yirmi beş rütbe yapmaya çalışacağız inşallah. Yapabiliriz diyoruz. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar Surge'ü biraz kastım. yedi yüz işte kırk üç kupaya kadar kasabildim işte. Bakalım ne yapacağız. Aha Surge. Arkadaş olak kanka. Dur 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 dur. Arkadaş olalım. İkimizin ultimizi kasalım. Ultimizi kasalım. Gel gel buraya gel. Lan buraya gelsene. Nereye gidiyorsun Surge? Allah Allah. Burada birisi var mı? Yok. Demek ki şu yükü alayım ben. Gel buraya. Burada mısın sen? O benim ama. Shelly'ciğim. Üzgünüm. Üzgünüm Shelly. Bu benim yüküm yani. Garibana hemen çökerim arkadaşlar. Şöyle bir şuraya geldik. Ha, Surge'ü al abi. Abi Surge alsa iyi olurdu ya. Surge gitti herhalde bizim kanka. Kankam aldılar be. Kötü oldu. Bu arada bu Leon beni yer. Bu Leon beni yer. Ama ben izin vermeyeceğim tabii yedirmeye. Gel buraya gel. Gel buraya. Gelsene lan. Geliyor ha. <laughs> Gelsene diyor, geliyor adam da. Hoppa. Lan bir tane vuracağım. Lan canım kalmadı. Canım kalmadı. Canım kalmadı. Birazcık ilerleyip can, can kasayım bari. Tamam. Lan millet var ya arkadaş olmak için. Lan beş kalmış. Hayır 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 hayır. Hayır. Ben buradan geçtim. Hayır ya. Ultili Shelly nedir? Allah Allah aşkına ultili Shelly nedir ya? O kadar şeyin içerisinde. Neyse artı bir aldık. Güzel. Artı bir aldık. Devam ediyoruz. Haydi. Şimdi üçüncü olsak yeterli yani bizim için. İşte hemen şuraya ışınlandım. Uğraşamam abi. Zaten adam yavaş yürüyor bizim adam. Ben burada bekliyorum şimdi. Birisi gelirse hemen çökeceğim ona. Gel buraya. Bo gelsene buraya kanka. Nereye gidiyorsun ya? Şaka mısın Bo ya? Şurada birileri var mı? Bir bakacağım ya. Abi inanılmaz kimse yok. Haydi bakalım. Şunu yirmi beş yapmam gerekiyor ya. Üçüncü olabilirsem çok güzel olacak da. Mük olacak da. Bu arada hemen yazmadıysanız yorumları mük yazın arkadaşlar. Like da atın. Haydi bakalım inşallah güzel şeyler olur. İnanmıyorum ya. Şu tarafa doğru geldik.
sekiz. Tamam yedi, yedi yaz, yedi yaz lütfen. Lütfen yedi yaz. Tamam, hala kimse yok. yedi çok güzel, çok güzel. Bravo. Bravo. üç bizimdir. Abi üç olsun. Hemen alan dışına çıkacağım direkt. Şuraya çıkacağım arkadaşlar. altı. beşimiz var mı? beşimiz de var. Hadi dördümüz. Daha sonra üç olacak, çıkıyorum abi. Bak üç olacak, çıkacağım. Alan dışına çıkacağım. yedi yüz elli oluyorum zaten. Haydi bakalım, inşallah yapacağız. Başaracağız, inanıyorum ben. Bu arada kaç yükü var? dört yüklü Tera. Ya garibana çökmeyin garibanım ya. Bak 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 bak. Sen niye böyle bir şey yapıyorsun? yedi ya. Abi yedi, inanmıyorum ya. Abi ben şunu anlamıyorum. beşten sonrası biraz sıkıntı gibi sanki ya. beşe kadar gelebiliyoruz bir şekilde ama ortada adamlar anlaşıyor abi. Ben buna uyuz oluyorum yani. Abi arkadaş oluyorlar, bir şeyler oluyorlar. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel. Primo. Pir Primo. Gel gel lan. Gel, kaçma. Kaçmasana lan. Senden bir ulti kasacaktım. Neyse. Neyse güzel, hızlandık. En azından hızlandık yani. Bunu da diyebiliriz. Neyse şuraya geldim abi. İnşallah şuradan bir gelen olur da şöyle bir. Gelmiyor da. Beni gördüler artık. Neyse devam. Burada birisi var mı? Primo vardı. Pir Primo gel. Pir Primo burada mısın? Tamam, kimse yok, güzel. Hala on var. Bu beni tedirgin ediyor bak. Şimdi abi rahat bir şekilde şöyle bir üçüncü olacağız, bitecek yine bak. Üçüncü olacağız, bitecek. Aha dokuz. sekiz yok mu? Yani şu Primo'yu alasım çok var. Gel gel buraya, gel gel gel. Gel buraya doğru birazcık daha gelsene. Birazcık daha gel de. Senin üzerine çökeyim ya. Garibanın üzerine çökeyim böyle hemen. sekiz güzel. Mortis Gale'ı aldı bu arada. İlginç. İyi oynayan bir Mortis olabilir yani. Gel buraya, buraya gel. Lan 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 adama kötü oldu. Burada adamın olduğunu da fark ettirdik. Ya pusucuya yakışmadı bu. Bak bu yaptığımız hareket pusucuya yakışmadı. Şöyle bir gidelim. Burada birisi var mı? Yokmuş. Pirpirmo. Ulti kasacağım kanka. Tamam. Gel gel buraya gel.
Gel. Abi benim yüküm yok bu arada. Dur dur dur, gariban var. Garibanı aldım. dört. üç mü olmamız gerekiyor? Gel gel gel. Hadi. Çok güzel. üç. Şöyle bir. Aha. Kaçıncı oldum? İkinci oldum herhalde. iki mi üç mü? İkinci olduk arkadaşlar. yirmi beş rütbe yaptık be. Uh. Allah değdi ya. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, e, videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.